Onun için burada Rabbim ziyaretinizi makbul ve kabul eylesin. Resulullah Efendimiz'e komşu eylesin, şefaatine nail eylesin. O kudretli mahşer günündeki, o kudretli mahşer gününde bizi sancağı altında toplayanlardan eylesin. O Kevser suyundan da bize içmeyi hepimize nasip eylesin. Şimdi benim sizden bir tek ricam var, kardeşiniz olarak, oğlunuz olarak, evladınız olarak. Burayı bir sakalı şerif gelmiş diye ziyaret etmeyelim. Bakın buraya sakalı şerif, saçı şerif gelmedi. Buraya Resulullah Efendimiz geldi. Şimdi buraya gelenler de Resulullah Efendimizin davetiyle geldiniz. Nasip olanlar geldi. Çağrılanlar buraya geldi. Şimdi ben çok kısa bir söz söylemek istiyorum. Hani Miraç hadisesini ben bir hoca değilim. Bilmeyebilirim, affınıza sığınıyorum ama hizmetkarım. Ne diyordu Miraç hadisesinde? Cibril geldiğinde kalk ya Resulullah. Seni gök özledi, melekler özledi, seni peygamberler özledi, kalk ya Resulullah dedi. Ve kalktı ve Miraç hadisesi gelişti. Nereye kadar? Sidretül Münteha'ya kadar Cibril'le gitti. Cibril ileri gidemedi. Niye? Daha ileri gidersem yanarım, kül olurum dedi. E ben nasıl gideceğim ya Cibril? Nedir bendeki hikmet, sendeki himmet? Aşk, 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 Allah aşkı. Peygamber sevgisiyle alemlerin Rabbi olan Allah'ımıza ulaştı. Şimdi siz de burada bu aşkla, bu sevgiyle, bu muhabbetle Resulullah Efendimiz'i ziyaret edin.